Evet arkadaşlar, yetersiz yapım anemilerinde ilk konu başlığımız hipoplastik anemiler. Önce hipoplastik aneminin tanımını ve ayırıcı tanısıyla konumuza bir ön giriş yapalım. Hepimizin bildiği gibi kemik iliğinde periferdeki eritrositlerin, polimorf nüveli lökositlerin ve trombositlerin öncülleri yani prekürsör hücreleri bulunur. İşte kemik iliğinde bu her üç prekürsör hücrenin de yok olduğu veya çok azaldığı durumda ortaya çıkan anemi ve ona eşlik eden nötropeni ve trombositopeni tablosuna aplastik anemiler adı verilir. Sadece eritrosit öncüllerinin yok olduğu veya çok azaldığı, polimorf nüveli lökosit ve platelet öncüllerinin ise normal olduğu, genellikle derin anemiyle seyreden, nadiren nötropeni ve trombositopeninin eşlik ettiği anemilere ise hipoplastik anemiler adı verilir. Eritrosit öncülleri hem aplastik anemilerde hem de hipoplastik anemilerde yok olduğu veya çok azaldığında, periferdeki eritrositlerin perifere çıkmadan önceki kemik iliğindeki son hali olan retikülosit düzeyi her iki anemi paterninde de azalır. Dolayısıyla retikülositopeni hem aplastik anemi hem de hipoplastik anemilerin karakteristik özelliklerinden birisidir. Kemik iliğinde gerek hipoplazi gerekse aplazi stres yaratır ve kemik iliğindeki bu strese karşı stres eritropoez yanıtı gelişir. Yani daha genç eritrosit paternleri, öncülleri perifere çıkar ve bunun karşılığı olarak hastalarda M C V artışı, hemoglobin F artışı ya da eritrositlerin adenozin deaminaz düzeyinde artış görülür. Stres eritropoez aplastik anemilere genellikle eşlik ederken hipoplastik anemilerde de etiyolojiye göre eşlik edebilir ya da eşlik etmeyebilir. Hipoplastik anemiye eğer stres eritropoez bulguları yani genç eritrosit paterni bulguları olan M C V yüksekliği, hemoglobin F yüksekliği ve A D A yüksekliği eşlik ediyorsa biz bunlara konjenital hipoplastik anemiler adını veririz. Eğer stres eritropoez bulguları hipoplastik anemiye eşlik etmiyorsa bunlara ise edinsel hipoplastik anemiler deriz. Edinsel hipoplastik aneminin de hipoplastik aneminin de çocuktaki en sık nedeni çocukluk çağının geçici eritroblastopenisidir. Bunun dışında viral enfeksiyonlar, ilaçlar, timoma ve E P O otoantikorlarının eşlik ettiği hastalıklar diğer edinsel hipoplastik anemi nedenleridir. Konjenital hipoplastik aneminin en sık nedeni ise Diamond-Blackfan anemisidir. Bunun dışında Pearson sendromu ve nadir bir hastalık olan A S sendromu da konjenital hipoplastik anemiye neden olabilirler. Bir önemli bulgu da ekstrahemopoietik konjenital anomalilerdir. Ekstrahemopoietik konjenital anomaliler genellikle konjenital hipoplastik anemilere eşlik ederler. Ancak Başta geçici eritroblastopeni olmak üzere edinsel hipoplastik anemilere eşlik etmezler.
Evet arkadaşlar, şimdi hipoplastik anemilerin ayrıntılarına giriyoruz. İlk olarak edinsel hipoplastik anemiler. Ne demiştik? En sık edinsel hipoplastik anemi çocukluk çağının geçici eritroblastopenisidir. Çocukluk çağının geçici eritroblastopenisi genellikle altı ay ile üç yaş arasında ama burası son derece önemli. Genellikle de on iki ayın üzerinde ortaya çıkar. Ve etiyolojisi de oldukça önemlidir. Genellikle viral enfeksiyonları takiben ortaya çıkar. Anamnezde bir viral enfeksiyon öyküsü çocukluk çağının geçici eritroblastopenisi düşünmemize sebep olur. Ve tipik olarak tüm hipoplastik anemilerde olduğu gibi tabii ki hastalarda retikülositopeni ve anemi vardır. Ama önemli bir özellik neydi? Geçici ve hafif olduğu için kemik iliğinde yeterince stres yaratmaz. Dolayısıyla stres eritropoeze bağlı M C V artışı, hemoglobin F artışı ve A D A artışı gözlenmezdi. Bu değerler normal saptanırdı. Ve nadiren de olsa hastalara nötropeni ama vakaların çoğunda trombositoz, eritropoietin artışına bağlı olarak eşlik eder. Çünkü yeterince megakaryoblast var. Trombosit sentezi epotrombopoietine benzediği için görülür. Ve çok önemli bir özellik ve konjenital hipoplastik anemiden ayırt edeceğim bulgu da ekstra hemopoietik konjenital anomalilerin tabloya eşlik etmemesiydi ki bu özellikle Diamond-Blackfan ayrımında oldukça önemliydi. Ve tedavide genellikle bir iki tane kan transfüzyonuyla spontan kendinden düzelirdi. Dolayısıyla steroid tedavisine yer yoktu. Yani steroid bağımlı değildi. Edinsel hipoplastik aneminin geçici eritroblastopeni dışındaki nedenleri timoma ile birlikte olabilirdi. E P O antikorlarının olduğu lupus ve lösemi lenfoma tablosunda görülebilirdi. Gene ilaç kullanımlarına bağlı olarak ve gene sık bir neden viral enfeksiyonlara sekonder olarak ne yapabilirdi? Karşımıza çıkabilirdi. Konjenital hipoplastik anemilerin ise en sık nedeni Diamond Blackfan hipoplastik anemisiydi. En sık konjenital hipoplastik anemiydi. Ve çok önemli, yüzde doksanı bir yaşın altında ortaya çıkar. Halbuki geçici eritroblastopeni genellikle bir yaşın üzerinde ortaya çıkardı. Gene geçici eritroblastopeni viral enfeksiyonlardan sonra ortaya çıkarken konjenital Diamond Blackfan hipoplastik anemisi ise genetik nedenlere bağlı olarak ortaya çıkardı. Sıklıkla aile öyküsü pozitif saptanırdı ve en sık kalıtım şekli otozomal dominanttı ve en sık rastlanan mutasyon da R P S on dokuz mutasyonudur ki T U S'ta daha önce soru yapılmamıştır. Daha nadiren X'e bağlı resesif kalıtılır. Bunlara konjenital anomalilere eşlik etmez. Bu da en çok GATA bir mutasyona bağlı olarak görülür.
Tüm hipoplastik anemilerde olduğu gibi anemi görülürdü, retikülositopeni görülürdü, kemik iliğinde eritrosit prekürsörleri azalmış ya da yoktu. Ama özellikle makrositik bir anemi görülmesinin nedeni de gene stres eritropoezdi. Ve evet arkadaşlar, bir kere daha hatırlatalım. Diamond Blackfan hipoplastik anemisi genetikti. En sık genetik mutasyonda R P S on dokuzdu. Otozomal dominant kalıtımla ortaya çıkardı. Bunun dışında X resesif kalıtımla ortaya çıkan G A T A bir mutasyonu da gene saptanabilirdi ama en sık R P S on dokuz mutasyonu dediğim gibi T U S'ta daha önce sorulmadı. Diamond Blackfan hipoplastik anemisi genellikle bir yaşın altında ama sıklıkla iki altı ay arasında derin anemi ile gelirdi. Vakaların yüzde ellisine konjenital anomaliler eşlik ederdi. En sık eşlik eden konjenital anomaliler ise kraniofasyal anomalilerdi. Buna bir örnek verecek olursak özellikle hipertelorizm ve özellikle kalkık uçlu burun bunun tipik örneği olarak karşımıza çıkardı. Bunun dışında iskelet anomalileri, kas anomalileri, konjenital kalp hastalıkları, genitoüriner anomaliler ve baş parmak anomalileri görülürdü ki gene tipik baş parmak anomalisi, bunu da not almak lazım. Trifalangeal baş parmaktır. Evet arkadaşlar, Diamond Blackfan hipoplastik anemisindeki en sık konjenital anomalide soru yapılmadı. Kraniofasyal anomalilerdir. Dediğim gibi hastalarda gördüğünüz gibi hipertelorizm görülebilir, kalkık uçlu burun görülebilir. Gene burada olduğu gibi dudak damak yarığı da eşlik edebilir. Diamond Blackfan anemisinin laboratuvarında hastalarda tüm hipoplastik anemilerdeki gibi anemi, retikülositopeni olurdu. Gene konjenital hipoplastik anemilerin hepsinde olan stres eritropoeze bağlı M C V artışı, hemoglobin F artışı, A D A artışı olurdu. Eritroblastlar olmadığı için, eritrosit sentezi azaldığı için demir artardı, ferritin artardı, demir bağlama kapasitesi azalır, E P O da çok fazla yükselirdi. Bu E P O yüksekliği ise tipik olarak hastalarda trombositoza neden olur ki bu özellikle Diamond Blackfan'ı Fanconi'den ayırt etmede önemli bir parametredir. Çünkü Diamond Blackfan'da sıklıkla trombositoz, nadiren trombositopeni olurken Fanconi aplastik anemisinde her zaman trombositopeni gözlenir. Ve bir önemli fark da kromozom kırıkları tabii ki Diamond Blackfan'da bulunmaz ki bu Fanconi'nin tipik ve onu diğer yapısal anomalilerden ayırt eden özelliği idi. Buraya da dikkat edelim.
Ve arkadaşlar T U S'ta daha önce sorgulanmadı, YUDUS'ta da sorgulanmadı. Diamond Blackfan hipoplastik anemisinin tanı kriterleri, ayrıca destekleyici kriterleri. Bakın dört tane tanı kriteri var. Oldukça kolay çünkü bunların üç tanesi karakteristik özellik ki T U S'ta defalarca sorgulandı. Makrositer anemi yapması, retikülositopeni yapması ve kemik iliğinde eritrosit prekürsörlerinin azalması. Buradaki önemli tanı kriteri ise hastanın yaşının on iki aydan küçük olmasıdır ki bu son derece önemli, özellikle geçici eritroblastopeniden ayırt etmek için. İki tane majör, dört tane de minor destekleyici kriter vardır. Majör destekleyici kriter özellikle hastalarda R P S on dokuz ya da G A T A bir gibi genetik mutasyonların saptanması ve gene hastalarda pozitif aile öyküsüdür ki bu da zaten beklediğimiz bir şeydir. Çünkü otozomal dominant ve X'e bağlı resesif kalıtımdan dolayı. Minor kriterler ise hastalarda A D A yüksekliği, hemoglobin F yüksekliği, gene vakaların yarısına eşlik eden konjenital anomali, ekstrahemopoietik konjenital anomali varlığı ve diğer kemik iliği yetmezliği tablolarının bulgularının olmamasıdır. Ne çıkabilir, hangisi tanı kriteri değildir diye bir E şıkkıyla muhtemelen destekleyici kriterlerden bir tanesi buraya konulabilir ve sorunun cevabı olabilir. Ya da hangisi tanı kriteridir der. Bu sefer destekleyici kriterlerden dört tane bir tane tanı kriteri koyar. Onu sorabilir. Ya da hangisi majör destekleyici kriteridir ya da işte majör minor değildir diye soru çıkabilir. O yüzden de bu tablonun tamamını mutlaka dikkatlice inceleyelim. Ve Diamond Blackfan hipoplastikimiz ayırırsanız da tabii ki diğer hipoplastik anemiler, edinsel ve yapısal diğer aplastik anemiler girerken benim en çok önemsediğimse özellikle konjenital parvovirüs B on dokuz enfeksiyonu özellikle küçük bebeklerde hipoplazik bir anemiyle karşımıza gelebilir ve Diamond Blackfan'la da diğer hipoplastik anemilerle de karışabilir. O yüzden de mutlaka tanı koymak için P C R yöntemiyle parvovirüs B on dokuzun dışlanması gerekir Diamond Blackfan ve diğerlerinin tanısında. Diamond Blackfan anemisinin temel tedavisi steroid tedavisi ve özellikle gene hastalarda kronik kan transfüzyonlarıdır. Çünkü hastalara steroide genellikle yüzde doksanı yanıt verir ve arada hemoglobin düşüklüklerinde sürekli bir kan transfüzyonu gerekir. Ama başlangıç tedavisi diye sorarsa ki sormasını bekliyoruz. Başlangıç tedavisi steroid tedavisidir. Bir de dokuz yaşın altında eğer yapılabilirse kemik iliği transplantasyonu küratif tedavi olabilir.
Ve benim gene T U S'ta beklediğim bir özellik de prekanseröz özelliğidir ve hangi kanserleri arttırdığını ya da hangisini arttırmadığını sorabilirler. Özellikle en çok arttırdığı miyelodisplastik sendromdur. Bundan dolayı A M L riski de belirgin artmıştır. Solid organ tümörleri içinde ise özellikle çocukluk yaş grubunda osteosarkom riski artmışken gene hastalarda kolon S A ya da kadınlarda genital kanser riski de solid organ tümörü olarak artmıştır. Tabii ki biz pediatrik açıdan baktığımız için özellikle osteosarkom riskini arttırdığını bilmemiz bizim için ve tabii ki T U S için oldukça değerli bir bilgi olmalıdır. Evet, Pearson sendromu Diamond Blackfan dışında bence T U S'ta mutlaka sorulmamış ama sorulacak bir hipoplastik anemidir. Pearson sendromu da tipik bir konjenital hipoplastik anemiye uygun bir şekilde makrositik bir anemiyle ve stres eritropoez bulgularıyla sıklıkla karşımıza çıkarken daha az olaraksa pansitopeni tablosuyla da karşımıza çıkabilir. Bunu diğer hipoplastik anemilerden ayırt edip sorunun cevabını yapacak kelimelerse burada lütfen dikkat edin. Evet, kemik iliğinde eritroid öncüler azalmıştır. Ancak özellikle hastalarda vakuollü eritroblastlar ve gene hastalarda vakuollü miyeloblastlar oldukça tipik bulgulardır. Ve Pearson sendromu bir sideroblastik anemi varyantı olduğu için gene kemik iliğinde ring sideroblastlar da rastlanır ki bence bu bulguları vermeden Pearson sendromunu sormak da oldukça güçtür. Buraya dikkat ediniz. Bunun dışında önemli bir, tabii ki sadece hemato açısından değil, genetik sorusu olarak da Pearson sendromunun bir maternal mitokondriyal D N A delesyonu sonucu gelişen bir mitokondriyal hastalık olduğunu bilmek ve her mitokondriyal hastalıkta olduğu gibi çok ciddi sistemik semptomlar vardır ki laktik asitoz, renal Fanconi sendromu ve nörolojik bulgular bunlardan birkaçıdır. Ama bence T U S'ta soru yapılacaksa pankreas yetmezliğidir ki Pearson'a ilik pankreas yetmezliği de denir. Hem de hem egzokrin hem de endokrin pankreas yetmezliğine neden olur. Yani hastalarda doğuştan itibaren steatore yani yağ malabsorpsiyonu ve beyaz renkli yağlı dışkılama ve ileride hastalarda gelişen tip bir diabetes mellitus da oldukça önemlidir. Ve ilk olarak YUDUS'ta beklediğim ama T U S'ta da çıkabileceğine inandığım bir soru da Pearson sendromlu çocuklar ileri yaşlarda bir başka mitokondriyal hastalığa dönüşürler ki bu mitokondriyal hastalık özellikle pitoz gibi, göz hareketlerinde azalma gibi, retinitis pigmentosa gibi göz bulguları Bunun dışında sağırlık, kalp blokları ve laktik asidozla karakterize Kearns-Sayre sendromudur. Evet arkadaşlar, Kearns-Sayre sendromu oldukça önemlidir. Demek ki Kearns-Sayre sendromu genellikle küçükken Pearson sendromu olan vakaların ileride dönüşümüyle olan bir sendrom olarak bilmemiz gerekir. Evet, Pearson sendromuyla özet arkadaşlar. Kemik iliği aspirasyonu vakuol eritroblast miyeloblast'tan bahsediyor. Ring sideroblast'tan bahsediyor. Hipoplastik anemi diyorsa, doğuştan itibaren steatore diyorsa, hastalarda pansitopeni ya da derin bir anemiden bahsediyorsa ve makrositozdan bahsediyorsa sorumuzun cevabı Pearson sendromu olmalıdır. Ve bunu da sorabilir. Pearson sendromu bir mitokondriyal hastalıktır. Maternal mitokondriyal D N A hasarı sonucu gelişen ve Pearson sendromu ileride Kearns-Sayre sendromuna dönüşür. Bakın Kearns-Sayre'in tipik pitozu görülüyor. Göz hareketlerinde azalma ve gene retinitis pigmentosa görünümü oldukça tipik. Bunun dışında hastalara özellikle laktik asidoz eşlik eder. Bir de sağırlık eşlik ederken bir de ne vardı? Kalp blokları da gene Kearns-Sayre sendromunun önemli özellikleridir. Evet arkadaşlar, A S sendromu da bir konjenital hipoplastik anemidir. Bunun çok çıkabileceğine inanmıyorum çünkü evet, konjenital eritroid hiperplazi e, Diamond Blackfan'da bunu yapar. Konjenital anomaliler Diamond Blackfan'da bunu yapar. Konjenital kalp Diamond Blackfan'da bunu yapar. Trifaringeal baş parmak Diamond Blackfan'da da görülür. Yarık damak dudak o da Diamond Blackfan'da da görülür. Dolayısıyla bunu ayırt etmesi oldukça zor. Dolayısıyla çıkma ihtimali düşük ama en azından şıklarda gördüğümüz zaman şaşırmayalım. Evet, şimdi çık-, önce çıkmış TUS sorularını, daha sonra da biraz sonra TUS'ta değinilmediğini düşündüğümüz bilgilerin içinde geçtiği, yani soru şekliyle çıkabilecek soruları çözerek konumuzu bitirelim. Hangisinde sadece eritroid seride yapım yetersizliği vardır diyor. E, Fanconi her üç seride de yetersizlik vardır. Kostmann'da sadece miyeloid seride yetersizlik vardır. Megaloblastik anemide seride yapım yetersizliği değil, var olan megaloblastların inefektif eritropoezle yıkımı sonucu ortaya çıkan bir tablodur. Orak hücre anemisinde kemik iliğinde hiperplazi olur değil mi? Tüm nelerde olduğu gibi, hemolitik anemilerde olduğu gibi saf eritrositer bir agenezi Diamond Blackfan gibi hipoplastik anemilerin özelliğidir. üç aylık bir erkek bebek solukluk iştahsızlık getiriyor. Laboratuvarda hemoglobin üç, derin bir anemisi var. M C V doksan beş, yani hastada makrositer bir anemi var. Gene hastada retikülositopeni var.
Ve kemik iliğinde sadece eritrosit öncülü azalmış. Yani hastada hipoplastik anemi var deyince aklımıza ilk gelmesi gereken Diamond Blackfan anemisi. Zaten tanı kriterleri neydi? on iki aylıktan küçük olmaktı. Makrositer bir anemisi olması, retikülositopenisinin olması ve kemik iliğinde eritrosit öncülüğün azaldığının gösterilmesiydi. dört tanı kriteri de zaten tabloya eşlik ediyor. Diamond Blackfan'la ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Erken bebeklik döneminde semptomlar başlayabilir. Doğru. Zaten iki altı ay arasında başlardı. Genellikle makrositer anemi gelişir. Doğru. Otozomal resesif geçiş gösterir. Yanlış. Evet, otozomal resesif değil, otozomal dominant geçiş gösterir. A D A artmıştır. Demir düzeyi yüksektir. Sorumuzun cevabı C şıkkı olmalıdır. Konjenital hipoplastik anemi ile ilgili ifadelerin hangisi yanlıştır? Otozomal geçiş gösterir. Doğru. Otozomal dominant geçiş gösterir. Fizik muayenesinde anomali yoktur. Yanlış. Çünkü yüzde elli ihtimalle anomali vardır. Hemoglobin F düzeyi yüksek olabilir. Olabilir. Retikülositopeni evet tanı kriteridir. Eritroblastların azalması tanı kriteridir. Burada da B şıkkı doğru cevaptır. Çocukluk çağı geçici eritroblastopeni ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Geçici eritroblastopeni viral enfeksiyon sonrası ortaya çıkardı. Nötropeni nadir de olsa eşlik edebilirdi. Trombositoz da eşlik edebilirdi. Hemoglobin F normaldi. M C V normaldi. A D A düzeyi de normaldi. Çünkü stres eritropoez bulguları görülmezdi. Şimdi de daha önce TUS'ta bu konuyla ilgili çıkmamış, çıkmasını beklediğimiz soruları çözelim. Hangisi eritroid aplazi saptanan bir çocukta en olası tanıdır? Şimdi eritroid aplazi demek hipoplastik anemi demek. Evet, bu edinsel olabilirdi. Konjenital olabilirdi. Edinselin en sık nedeni geçici eritroblastopeni. Konjenitalin en sık nedeni Diamond Blackfan anemisiydi. Eğer konjenital diye sorsaydı cevap Diamond Blackfan olurdu. Edinsel diye sorsaydı geçici eritroblastopeni olurdu. Hipoplastik anemi diye sorunca o zaman konjenital mi çok, edinsel mi çoka bakacağız. Tabii ki viral enfeksiyon sonrası gelişen edinselin daha sık olmasını bekleriz. Dolayısıyla C şıkkını burada tercih etmek gerekir. Hangisi Diamond Blackfan anemisinin en sık neden olan mutasyondur? İki tane mutasyon burada var. Zaten R P S on dokuzda G A T A bir. Bu otozomal dominant, bu X resesifti. En sık mutasyon R P S on dokuzdu. Hangisi konjenital hipoplastik anemiye en sık eşlik eden ekstrahemopoietik konjenital anomalidir? E, trifalangeal baş parmak şeklinde baş parmak anomalileri, ürogenital anomaliler, kalp anomalileri, boy kısalığı ve kraniofasyal anomaliler eşlik ederdi ama en çok eşlik eden kraniofasyal anomalilerdi. Hangisi konjenital hipoplastik anemi tanı kriteri değildir? Evet, neydi? Karakteristik üç bulgu. Makrositoz, retikülositopeni, kemik iliğinde eritroid aplazi tanı kriteriydi ve gene yaşın on iki aydan küçük olması tanı kriteri iken R P S on dokuz mutasyonunun saptanması majör Destek kriteriydi. Tanı kriteri değildi. Sorumuzun da cevabıdır. Hangisi konjenital hipoplastik aneminin majör destek kriterlerinden birisidir? A D A yüksekliği minor destek kriteridir. Hemoglobin F yüksekliği de minor kriterdir. Konjenital anomali varlığı da minor destek kriteridir. Diğer kalıtımsal kemik yetmez sendrom bulgularının olmaması da minor destekken pozitif aile öyküsü majör destek kriteridir. Zaten iki tane majör vardı. Öbürü de neydi? Mutasyonların saptanmasıydı. Bunlar majördü. Bu dördü minördü. Ayrıca on iki ayın altında olmak, makrositer anemi olması, hastada retikulositopeni olması ve eritroid öncüllerin azalması da dört tane tanı kriteri idi. Hangisi konjenital hipoplastik aneminin temel başlangıç tedavisidir? İki tane temel tedavi vardı. Kronik eritrosit transfüzyonu ve steroidler ama başlangıç tedavisi kortikosteroidlerdi. Hangisi hipoplastik anemili çocuklarda predispozan olduğu malignitelerden birisi değildir? En çok miyelodisplastik sendroma, gene akut miyeloid lösemiye neden olurdu. Solid organ tümörlerinden osteosarkom, kolon karsinomu ve genital karsinomlar kadınlarda vardı. Dolayısıyla sorumuzun cevabı nöroblastomadır. Nöroblastoma için bir predispozisyon oluşturmaz. iki aylık erkek bebek doğduğundan itibaren açık renkli diyare yani steatore ile geliyor. Yapılan incelemede makrositik bir anemi varmış, trombositopeni varmış, nötropeni varmış. Yani hastada pansitopeni var. Şıklara baktığımda Pearson sendromu da Shwachman-Diamond sendromu da hastalarda hem pansitopeniye hem de steatoreye neden olabilirler. E, Diamond-Blackfan pansitopeni yapabilir ama steatore yapmaz. Gene A S sendromu pansitopeni ve makrositer anemi yapabilir ama steatore yapmaz. Konjenital sideroblastik anemi zaten mikrositer anemi yapar. Kemik iliğinde eritroid öncüllerin azalması yanı sıra vakuollü eritroblast ve miyeloblast ve ring sideroblast dediği için sorumuzun cevabı Pearson sendromu olmalıdır. Hangisi Pearson sendromuna neden olan hasarın meydana geldiği hücre elemanıdır? Evet, Pearson bir maternal mitokondriyal D N A delesyonudur. Yani mitokondriyal bir hastalıktır. Hangisi erken çocuklukta yaşayan Pearson sendromu çocuğun ileride dönüştüğü mitokondriyal hastalık neydi arkadaşlar? Kearns-Sayre sendromuydu. Bu da gene beklediğimiz sorulardan bir tanesidir.